KuCoin Spot ve vadeli işlemlerini MetaTrader 5'e bağlama TradingFinder tarafından sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 5 platformu için uzman danışman dosyasını indirebilir ve ayrıca yatırımcılar servisin nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden uzman danışman dosyasını çalıştırıyoruz. Dosyayı çalıştırmadan önce Tools sekmesine, ardından Options bölümüne giriyoruz. Expert Advisor sekmesine geçiyoruz. Alt kısımda Allow Web Request seçeneğini etkinleştiriyoruz ve bu bölüme KuCoin borsasına ait iki URL bağlantısını ekliyoruz. İlk bağlantı KuCoin borsasının spot işlemleri için, ikinci bağlantı ise KuCoin borsasının vadeli işlemleri futures içindir. Bu iki URL bağlantısını siteden kopyalayıp bu bölüme ekleyebilirsiniz ve ardından onay OK butonuna tıklayın. Bundan sonra uzman danışmanı Expert Advisor çalıştırıyorum. Uzman danışman Expert Advisor platformda çalıştırıldığında uzman danışmanlar bölümünde ilgili mesaj bana gösteriliyor. Spot işlemler için 2284 parite ve vadeli işlemler futures için 424 parite benim için tespit edildi. Market Watch piyasa izleme bölümüne giriyorum. Burada sağ tıklıyorum ve semboller Symbols bölümüne giriyorum. Bu bölümde Custom özel kısmından KuCoin FS klasörüne giriyorum. Burada farklı coinleri ve pariteleri görebilirim. Spot pariteler S harfiyle, vadeli işlemler futures pariteleri ise F harfiyle belirtilmiş durumda. Bu bölümde coinlerden birini seçiyorum. İlgili coin'in grafiğini açıyorum. Aşağıda mumların birleştirildiğine dair bir mesaj gösteriliyor. Burada KuCoin borsasından spot için 999 mum birleştirilmiş ve verileri bana ulaştırılmış.
Bu servis KuCoin borsasındaki coinleri ve pariteleri MetaTrader 5'e aktarıyor ve biz de bu platformda analizlerimizi yapabiliyoruz. Ancak bu platform üzerinden işlem yapma imkanı sunmuyor. Bu uzman danışman, KuCoin borsasının resmi API verileri aracılığıyla vadeli işlemler ve spot piyasanın anlık verilerini alıyor ve bunları bize fiyat grafikleri şeklinde gösteriyor. KuCoin borsasında atılan her tik yüksek, düşük, açılış ve kapanış verilerine göre alınır ve her tik gerçekleştiğinde fiyatlar MetaTrader 5 platformunda güncellenir ve yeni mumlar oluşturulur. Ayarlar bölümünde Inputlar kısmında sadece iki seçenek bulunuyor. İlk bölümde KuCoin borsasından alınan ve gösterilen mum sayısını belirleyebiliyoruz. Bu bölümde en az 300, en fazla 10.000 mum seçebiliyoruz. Bir sonraki bölüm ise aynı sembolden iki veya daha fazla grafik açmak ve mum sayılarının birbirine eşit olmasını istediğimiz durumlarla ilgilidir. Örneğin bir sembolümüz olsun ve ondan farklı grafikler açmış olalım. Eğer bu input true konumunda olursa her grafikteki mum sayısı 1000 mum olur ve eğer false konumunda olursa daha büyük zaman dilimine sahip grafik daha küçük zaman dilimine sahip grafikten mumları alır ve kendi mumlarını oluşturur. Daha iyi anlamanız için burada aynı sembolden ikinci bir grafik açıyorum ve bu grafik bana artı plus sembolüyle gösteriliyor. Gördüğünüz gibi altta verilerin yüklenme günlerini gösteriyor ve 99 mumun verileri alınmış durumda. Aynı şekilde farklı zaman dilimlerinde de son derece kolay bir şekilde geçiş yapabiliyoruz ve her zamanki gibi yine 99 mum sayısına sahibiz. Ancak eğer bu seçeneği false konumuna getirirsem ve bu sembolden ikinci bir grafik açmış olursam, yani aynı sembol üzerinden yeni bir grafik penceresi daha açarsam, bu durumda Ve 4 saatlik zaman dilimine geçiyorum ki bu ilk grafiğimdeki 1 saatlik zaman diliminden daha büyük bir aralık ve burada da 99 mum bana gösteriliyor. Oysa ikinci grafikte, yani şu anda üzerinde durduğumuz bu bölümde bana yalnızca yaklaşık 250 mum gösteriliyor. Bu analiz yaparken elimizdeki veri miktarının oldukça sınırlı olduğu anlamına geliyor. Birinci grafikte çok daha fazla mum varken burada sadece 250. 4 saatlik zaman dilimindeki mumlarım birinci grafikteki 1 saatlik zaman dilimindeki mumlardan oluşturulmuş. Yani birinci grafikteki veri ve mumları almış ve ikinci grafikte mum oluşumunu gerçekleştirmiş. Ayrıca günlük zaman dilimine geçersem bana daha az sayıda mum gösteriyor. Bu seçenek false konumundayken yalnızca bir saatten uzun olan zaman dilimlerini inceleyebiliyoruz ve birinci grafikteki bir saatten kısa olan zaman dilimlerine ise kesinlikle giremiyoruz. Bu durumda ise verileri bize kesinlikle göstermiyor. Evet arkadaşlar, bu servisin eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.